Nerede kaldın ya? E geç kaldın, dondum burada.
E gelince arayacağım dedim. Erkenden inmişsin.
Hadi tamam, sür şu arabayı hadi. Bir an önce gitmek istiyorum.
Lan ya sabır.
Bakın, biz evraklarımızı tamamlayamadık henüz. Bazı eksiklerimiz kaldı.
Üzgünüm, bu şartlar altında denetimi geçemezsiniz.
Ya çok rica edeceğim. Bakın ticari hayatımız tamamen buna bağlı. Birkaç gün erteleme istiyorum sadece.
Çok üzgünüm, benim yapabileceğim bir şey yok. Size yardımcı olmamı istediğiniz başka bir konu var mı?
Çok teşekkür ederim. Bu konuda çok yardımcı oldunuz da başka konu kaldı. Gerizekalı.
Patlama geldim.
Servet aç şu kapıyı.
Geldim dedim.
Servet aç. Aç çabuk. Heh. İşte tam tahmin ettiğim gibi. Sen anca içip içip sız Servet.
Ne diyorsun sen be sabah sabah?
Sen burada otur içkini içmeye devam et. O kadın alacak oğlumuzu elimizden.
Kim alacak? Ne oluyor ya? Doğru dürüst anlatsana.
Senin yüzünden Feraye yine karar değiştirdi. Açacak davayı. Şimdi de peşinden Ava'ya gidiyor. Yaman'la da arası iyi. Oh! Artık zor görürüz oğlanın yüzünü. Hayatta bir tek çocuğum vardı. Darmadağın ettin ailemizi. Allah belanı versin. Lanet olsun senin gibi işe yaramaz herife.
Hepinize dar edeceğim bu dünyayı. Benimle dalaştığınız güne lanet okuyacaksınız.
Nasıl bulacağız onları orada? Konuştun mu Kadir Bey'le?
Sahilde balık tutacaklarmış kahvaltıdan sonra. Bulamazsak ararız. Böyle apar topar hasta hasta gitmene gerek yoktu. Sen de göreceksin gidince. Kadir Ağa olaylardan uzaklaşsın diye tatile götürdü toprağı.
Gözümle görmeden inanmam artık Yaman. Sizinle tanıştığımdan beri başıma gelmedi kalmadı.
Bütün bu olanlar için yeniden özür dilerim senden. Necip'e inandığım için, beni kandırabildikleri için, her şey için.
Başkalarından farklı olamamak senin suçun değil Yaman. Annenin dediği gibi pavyondan çıkmayayım ben sonuçta.
Saçmalama Feraye. Böyle düşünmediğimi biliyorsun.
Bilmiyorum Yaman. Artık hiçbir şey bilmiyorum. Özür dileyip durma sen de. Özür dilemekle geçecek bir şey değil bu. Birini öldürünce özür dilenmez değil mi? Sen bizim aşkımızı öldürdün.
Bana olan aşkın gerçekten öldü mü Feraye?
Ben yakaladım dede.
Hmm.
Ben yakaladım. Kocaman balıklar yakaladım hem de.
Aferin lan kerata.
Orta Doğu ve Balkanların en iyi balıkçısı benim. Daha ilk deneyişte yakaladıklarıma bak ya. Aa, yengemle dayım. Yenge.
Oğlum. Oğlum.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Aa, dede.